Merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere biraz tartışmalı konu olan Hz. Ömer'in Hz. Ali'nin kızı Ümmü Gülsüm'le evliliği konusuna değineceğim. Konuyla ilgili çok soru soruluyor. Bir takım spekülasyonlar yapılıyor ve bazı iddialar ortaya atılıyor. Bu meselenin detayına dair düşüncelerimi veya tespitlerimi paylaşacağım. Ama şunu özellikle yine belirtiyorum ki tabii ki bunlar da benim görüşlerimdir netice itibarıyla. Aslında konunun bir uzantısını küçük yaşta evlilik meselesiyle ilgili videomda anlatmıştım. Burada da tartışmaya konu olan mesele Ümmü Gülsüm'ün oldukça küçük yaşta olması, Hazreti Ömer'in de yaşlı olması. Dolayısıyla da bu mesele aynı şekilde Hazreti Peygamberle Ayşe'nin evliliği gibi tartışmalara neden olmuş veya bir takım soru işaretleri oluşmuş, tartışılmıştır. Her ne kadar Hazreti Ayşe ile evlilik çok fazla Peygamberimiz nedeniyle ön plana çıkarılmışsa da o daha sonraki bir problemdir. Dönemin problemi değildir. Bir kere bunu tespit etmek gerekiyor. Burada karşımıza çıkan birinci problem, insanlığın edindiği değer yargıları, değişim, dönüşüm veya kültürel farklılıklar gibi nedenlerle bazı değer yargılarının süreç içerisinde farklılaşması, tekamül etmesi ile de alakası vardır. Bu bağlamda sözünü ettiğimiz ne Hazreti Ömer'in evliliği ne de daha önce Hazreti Peygamber'in evliliği veya sahabe arasında yapılan tür küçük yaş evlilikleri o dönemde sorun olmuştur. Böyle bir sorun olmamıştır. Böyle bir konu gündeme gelmemiştir. Burada Hazreti Ömer figürü ön plana çıkıyor. Diğer yandan Hazreti Ali figürü ön plana çıkıyor. Tabi Hazreti Ali Şia tarafından farklı bir formda algılanıyor ve Hazreti Ali'nin hakkının yendiği iddiası üzerinden Hazreti Ömer'in bu evlilikteki ısrarı da Ali'yi zor durumda bırakma veya Ali evladına baskı uyguladığı veya onlara karşı bir şiddet uyguladığı gibi gösteriliyor ve haksızlık yaptığı şeklinde yorumlanıyor ve dolayısıyla da bu bağlamda da kısmen bir tartışmayı beraberinde getiren yorumlar ortaya çıkıyor. Sünni gelenek bu tarafı hiç görmüyor ama netice itibariyle bu bilgiler ortaya dökülünce de insanlar haklı olarak meselenin özünün, aslının ne olduğunu öğrenmek istiyor. O nedenle de bana da bu konuda çok soru geldi. Bazen deniliyor ki efendim yani niçin bu konulara değiniyorsunuz? İnsanlar soru soruyorlar. Dolayısıyla da gündeme bir şekilde geliyor veya kafa karışıklığı vardır. Bu konuyla ilgili de acizane tanıdıkları için soruyorlar. Ben de gelen sorular üzerine, özelden bana yazılan sorular üzerine açıklamaya çalışıyorum. Mesele bundan ibarettir. Yoksa bu konuları aman aman ısıtıp ısıtıp gündeme getirme gibi bir derdim de yoktur. Ama bilinmesinde de fayda vardır. Şimdi Hazreti Ömer ile Ali evladı arasındaki ilişkiye baktığımız zaman Ömer'in bir şekilde Ehl-i Beyt'e tutunmak için bir çaba içerisinde olduğunu görürsünüz. Nitekim de Hazreti Fatıma Medine'ye hicret edince Fatıma ile evlenmek ister. Hatta Hazreti Ebubekir de Fatıma ile evlenmek ister. Bakarlar ki kız elden gidecek. Bu sefer Sa'd bin Muaz, Medine'deki ünlü sahabelerden Sa'd bin Muaz Hazreti Ali'yi uyarır. Bak yani tabir yerindeyse oğlum kız elden gidecek, bir an önce git kızı iste diye falan. Ali böyle çekingen, utangaç haliyle peygamberimize gelir gider vesaire. Bu konu çok uzundur ve neticede Ali ile evlendirir. Peygamberimiz vermez Ebu Bekir'e, Ömer'e de. Yani Ömer'in bütün derdi bir şekilde Ehl-i Beyt'e tutunmaktır.
Diğer yanda mesela kızı Hafsa'yı Hazreti Peygamberle evlendiriyor ve ısrarcıdır. Hazreti Peygamber de bunu onaylıyor ki daha önceden Ebu Bekir'e, Ömer'e teklif ettiği halde kabul etmemişler. Bunun üzerine Ömer'in o üzüntüsünü görünce Peygamberimiz bu evliliği gerçekleştiriyor. Daha sonradan Hafsa'nın bu tahrim olayındaki Hazreti Peygamber'in mahremini dedikoduya döndürmesi nedeniyle Hazreti Peygamber cephe alıyor. Ömer'in ödü patlıyor ki eyvah boşayacak mı falan, yani ayrılıyor evinden. Boşamadığını görünce de son derece mutlu oluyor. Yani Hazreti Ömer'in bir şekilde Hazreti Peygamber'e veya daha sonradan Ali evladı üzerinden Ehli Bey'e tutunma gayreti çabasının olduğunu görüyoruz. Ama öte yandan da mesela Hazreti Ömer Ebu Bekir'e Ali biat etmediği zaman tabi Ali sembol isim, gelsin biat etsin diye zorlamak istiyor. Hatta Ebu Bekir'e diyor ki git Metezor'u getir, milletin ortasında biat etsin. Ebu Bekir asla buna yanaşmaz ve gider onun gönlünü almaya çalışır. Ali de sitemini belirtir. Niye bize haber vermediniz tarzındaki temel çıkışı da budur. Peygambere akrabalık üzerinden siz hak iddia ettiniz ama bizi görmediniz. Bu bağlamdaki serzenişini, şikayetini dile getirir. Hazreti Ömer'in tavrı budur. Diğer yandan daha önceki videolarımda söylemiştim. Hazreti Ömer Hazreti Ali'yi 6 kişilik şuranın içerisine koyuyor ama aynı zamanda onu adres göstermiyor. Hatta öyle bir şuradır ki bu. 3'e 3 kaldıkları zaman Abdurrahman bin Avf'ın tarafı belirleyici olacak. Yani Abdurrahman bin Avf'ın oyu aslında 1,5 oydur. Nitekim de o yüzden Abdullah bin Ömer'in şuraya dahil olduğu iddialarının boş olduğunu anlatmıştım size. Bu bağlamda Hazreti Ali Ömer'in bu kararına da kırılacak ve o benim halifeliğimi engellemek için, daha doğrusu benim idareciliğimi engellemek için böyle yaptı diyecektir. Çünkü Ali, Talha ve Zübeyir ile birlikte zaten 3 kişi. Abdurrahman bin Avf'ın da Hazreti Osman'ın yanında olacağı kesin zaten. Nasıl ki Talha, Zübeyir Ali'nin yanında. Bu şartlarda Sa'd bin Ebi Vakkas'tır dengeyi değiştirecek olan. O da ne akar ne kokar bir tarzda durunca mevzuya bu şekilde yaklaşınca işte iş hakeme gidiyor ve Ali'nin elinde hilafet kayıp gidiyor. Yani Ali burada Ömer'i suçlar. Benim idareciliğimi engellemek için böyle yaptı. Ali de karizmasıyla bu işten çıkacağını düşündü ama Abdurrahman bin Avf öyle bakmadı mevzuya. Bütün bunlara baktığınız zaman Ömer'in Ali'ye karşı rezervi demeyeceğim ama Ali'nin istemediği şekilde davranmaktan çekinmediğini görüyorsunuz. Ama aynı Ömer'in aynı tavrı Ebu Sufyan'a karşı göstermediğini de görüyorsunuz. Şimdi Hazreti Ömer bir taraftan Ali Kıran başkesen olarak anlatılır ama Ebu Sufyan'a sıra gelince Hazreti Ömer sus pustur. Bunları da görmek lazım. Mesela Ebu Bekir vergi ödemeyenlerle savaşmayı gündeme getirince Ömer Ebu Sufyan'ın da isyan edebileceğini, bu nedenle de ondan ve onun yanında olanlardan vergi alınmamasını bile önerecektir. Ebu Sufyan'a taviz vermekten yanadır. Nitekim de onun toplumsal ağırlığı da vardır. Netice itibariyle ciddi bir kabile gücü vardır. Ebu Bekir burada bu dengeleri de dikkat alarak Ebu Sufyan'ın iki oğlunu Yezid'i ve Muaviye'yi vali atacaktır. Hazreti Ömer de aynı şekilde bunları vali olarak tutacaktır. Hatta Yezid ölünce Muaviye'yi Şam genel valisi yapacaktır. Diğer yandan mesela Amr bin Elas'ı Mısır'da tutmuştur. Mesela Muğire bin Şube'yi şeye vermiştir, Kufe'ye, ki Muğire bin Şube'nin geçmişi oldukça da karanlıktır. Bunlara baktığınız zaman Hazreti Ömer'in yani bu görevlendirmelere Ne Ensar'a ne Ehli Beyt'e çok ciddi bir görevlendirme vermiyor. Nitekim de Ensar bir de Hazreti Ali döneminde adam yerine konulacaktır zaten. Ama diğer yandan da Ehli Beyt'e tutunmak için de oldukça ısrarcıdır ve Hazreti Ali'nin kızına talip olur. Ali olmaz der, kız küçüktür der ama Ömer ısrarla ve inatla bu evliliği gerçekleştirmek ister. Hatta beni akrabalık bağından mahrum etmek için buna hayır diyorsun diye de Ali'yi zorlar. Hatta bazı rivayetlerde de efendim küçük ama ben ona dokunmayacağım. Yani bunun anlamı şu, yani büyümesini bekleyeceğim bağlamındadır. Ama sonuç itibarıyla Hazreti Ali'nin kızının küçük olduğu, Ömer'in de ısrarcı olduğunu görüyoruz. Ali olmaz falan deyince gönder göreyim der. Yani küçük mü gerçekten falan diye. Çok da müstehcen sahneler de anlatılır. Hatta bazı iddialara göre de Hazreti Ali bu çocuğunu, kızını Cafer'in oğlu Avn'a verecektir. Cafer abisinin büyük abisi, yani Mute'de şehit düşen onun oğlu, Cafer'in büyük oğlu Avn vardır. Ona verecektir. Bunu gerekçe sürer ama Ömer ısrarcı olunca bu sefer yani kızı görmek ister Ömer. Hikayeye göre de tehditler üzerine evlenmiştir. Mesela Şehristan'ı böyle bir iddia ortaya atar. Ben böyle tehdit olduğu kanaatinde değilim. Bunlar biraz Şii yorumlardan kaynaklı iddialardır ama Ömer'in bir ısrarcılığının olduğunu görüyoruz. Yoksa Hazreti Ali yani tehditten dolayı veya işte fitne çıkacak efendim, fitneden dolayı ben yani çocuğu vereyim tarafında değildir. Ama ısrarlar üzerine kızı gönderir. İddiaya göre de şöyle bir kurgu yapılır. Bir elbise veya yüzük verir, hulle denir orada rivayetlerde geçen. Bunu halifeye götür, Emirül Mümin'e götür, beğenip beğenmediğini söyle der. İşte Ömer'e, kız Ömer'in yanına varınca Ömer kıza yaklaşır, hatta yanına çeker. Hatta çok da müstehcen iddialar da anlatılır burada. Bunları da yani ben demiyorum, bunları bir yerimde uydurmuyorum. Kaynaklarda vardır. Eğer ben her zaman şunu söylemişimdir. Kaynaklarda var olan her bilgi doğru değildir elbette ki. Ama aynı zamanda da bu tarz haberlerin olduğunu da bilelim. Dolayısıyla da bu bilgilere atıfla bir yorum yapıldığı zaman da vay efendim bunları siz niye dillendiriyorsunuz demenin de bir anlamı yoktur. Neticede ben de demesem öteki demese elin oğlu buluyor, dillendiriyor. Burada çok da müstehcen sahneler anlatılır. Mesela Hazreti Ömer'in çocuğa yaklaşıp kendine çektiği, hatta elbisesini kaldırıp edep yerlerine baktığı veya işte elindeki asayla kaldırdığı gibi de iddialar vardır ama bunlar biraz abartıdır. Benim görebildiğim bu Şia'nın yani Şia derken de yanlış da anlaşılmasın. Yani Şiilerde de çok önemli bilgiler vardır ama bunlar da bazı egzajere edilmiş haberlerin olabileceğini de dikkate alın demek istiyorum. Şimdi Yani bir şey konuşurken, yani bir rivayet, egzajere edilmiş bir rivayet üzerinden yani böyle ulu orta bir şeyler söylemenin de çok doğru olmadığını diyorum. Yani bir halifenin işte gidip de çocuğun edep yerlerine bakması bugün zaten mümkün değil böyle bir şeyi söylemek, ama o dönemde acaba ne derece doğru yanlış tartışılabilir. Burada bu tarz abartıların olduğunu da görmek lazım. Yani mesela Ali'yi tehdit ettiği, fitne çıkmasın diye Ali'nin korkup kızını verdiği gibi iddialar biraz böyle romantik yorumlardır ki birazdan da Şii yorumlardan da bahsedeceğim. Orada da göreceksiniz zaten benzer şeyleri ve bu şekilde kızı yani aslında o hulleyi beğendiğini söylüyor. Yani ima yollu. Bazı rivayetlerde de yüzük diye geçer bu zaten. Ve neticede kız itiyor Ömer'i. Hatta diyor ki sen eğer Emirül Müminin olmasaydım yani burnunu kırardım şeklinde de bir tepkisinin olduğunu görüyorsunuz. Bu durumda da kızın belli bir yaşta olduğuna dair bir karine oluşturabilir. Ve neticede Ümmü Gülsüm'ü babasına gönderir ve çok beğendiğini söyler. Bunun üzerine de Hazreti Ali kızı ona gönderir. Hatta bazı rivayetlerde baba sen beni bu adama mı gönderiyorsun, bu sakallı veya yaşlı adama mı gönderiyorsun dediği, ama netice itibariyle babanın kararıyla kızın gönderildiği ve yaklaşık 40 bin dirhem karşılığında bu evliliğin gerçekleştiği söylenir. Hazreti Ömer'in bu kızı kendisine çekmesi ve bırakması hadisesini bazı romantik yorumlarda efendim işte onu beğenmesi onunla nikahlandığı anlamına gelir demiş. Mesela İbn Hacer böyle bir <laughs> yorum yapmıştır. Gülüyorum. <laughs> Yani siz de inanıyorsanız <laughs> tarzında. Peki o zaman şuna bakalım. Çocuk gerçekten sabi denilen, hani buluğdan önce evlilik gerçekleşti şeklinde de yorumlanmıştır. Çocuk gerçekten kaç yaşındadır? Küçük müdür? Yani sanıldığı gibi küçük müdür? Mesela Hazreti Ayşe'nin 9 yaşında dendiğini, oysa benim tespitlerime göre işte videoda da anlatmıştım 16-17 yaşlarında olduğunu, ancak 16-17 yaşlarındaki bir kızın 55 yaşındaki bir adamla evlenmesinin bugünün anlamında izah edilebilir bir tarafının olmadığını da belirtmiştim. O yüzden yaşı büyütmek, yani olgun yaşa getirdiğiniz zaman, evlenecek çağa getirdiğiniz zaman evlilik yine bugünün kriterlerine uymaz. Bu bağlamda baktığınız zaman Hazreti Ömer'le Ümmü Gülsüm'ün evliliği de benzer bir özellik taşır. Ümmü Gülsüm küçüktür, Hazreti Ömer ise 57-58 yaşlarındadır. Peki Ümmü Gülsüm kaç yaşında olabilir? Ben epey rivayetleri karıştırdım. Şu yılda doğduğuna dair net bilgiler bulunmaz. Belki de ben de göremedim. Bir takım arama yapıyoruz işte PDF formatlarındaki kitaplardan vesaire. Ama şöyle bir kriterden gidebiliriz. Mesela Hazreti Fatıma ile Ali 624'te evleniyorlar. 625'e doğru takriben 625 içerisinde Hasan doğuyor ve bir yıl sonra Hazreti Hüseyin doğuyor. Dolayısıyla da Hazreti Hüseyin'in 626'da doğduğunu görüyorsunuz. Diğer yandan Ümmü Gülsüm'ün 3. çocuk olduğu ve bunun da muhtemelen 627 veya 628'de doğduğunu anlıyoruz bu durumda. Şimdi dolayısıyla da bu karineden, bu veriden hareket ettiğiniz zaman bir başka bilgi var elimizde.
Evliliğin hicretin 18. yılında gerçekleştiğini kaynaklar bize bildiriyor. Bu durumda 18 üzerine koyarsanız 626'nın üzerine ne yapar? 11-12 yaş çıkar. Yani 18'i koyarsanız şeyin üzerine, 627'nin üzerine diyelim 27, 37, 3 daha 40. Yani dolayısıyla da çocuğun 12-13 yaşlarında olduğunu anlıyoruz. Ha, bu yaş şimdi bir kere 9 değil. Yani öyle 7-9 falan değil. Aynen Hazreti Ayşe'de olduğu gibi ama çocuğun yaşının küçük olduğu konusunda hiçbir tereddüt yoktur. O yüzden de 57-58 yaşındaki bir Ömer'in veya bir sahabenin veya herhangi bir insanın böyle bir yaştaki birisiyle evlenmesinin izah edilebilir bir tarafı yoktur zaten. Hazreti Ömer'in bütün derdi, bütün hedefi, bütün gayesi aslında bir şekilde Ehl-i Beyt'e tutunmaktır. Yani kan bağıyla akraba olmaktır. Ama dediğimiz gibi tablo bu. Yani sonuç itibarıyla Ümmü Gülsüm'ün 12 veya 13 yaşlarında. Bunları da en iyimser şartla söylüyorum. Belki de 11 yaşındadır. Belki de 14 yaşındadır ama yani ortalama bir kere 12 ile 13, 14, 14 belki biraz abartı ama 11-13 yaşları arasında bir çocuk olduğu, bu tarz birçok evliliğin olduğunu, bunları söylerken de ki zaman zaman ben bunlara örfle alakalı olduğunu söyleyince de hocam topu örfe atıyorsunuz ve taca atıyorsunuz şeklinde de yorumlanıyor. Yani ben bunun savunulacak bir tarafının olduğunu söylemiyorum. Sadece o dönemin örfünde bu tarz evliliklerin olduğunu söylüyorum. Ve bu sadece Ömer'e, Ebu Bekir'e, Peygamber'e, Osman'a özgü bir şey değil. Bütün sahabelerin 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Ve bir de mesela akraba evliliğine karşı çıkılıyor. Bu bizim örfümüzde böyledir. Araplarda hep zaten kabile evlilikleri vardır. Yani kabilenin dışına ancak soylu ise kız verilir. Kabile içerisinde o nedenle de işte amca çocuğu, amca kızı, teyze çocuğu, teyze kızı, işte büyük kardeş boşar, küçüğü alır. Amca çocuğu boşar, o kadını diğeri alır. Bunlar son derece normal bir şey. Yani bunlar bu konuda mesela Hazreti Ali de abisi Cafer'in şeydeki Mute'de şehit düştükten sonra Hazreti Ebu Bekir'le evlenen yengesi Esma binti Umeys de Ebu Bekir öldükten sonra evleniyor. Yani bir önceki kocası kadının abisi. Yani bu tarz evlilikler çok vardır. Bunlar yadırganı, evet bugün yadırgıyoruz ama yani hiçbirisi o dönemde yani ne işte münafık denen kişiler, yani muhalif olanlar, ne Yahudiler mesela hep düşmanlık olmuştur. Yani en azından soğuk düşmanlık hep devam etmiştir. Bunların hiçbirisine dair böyle bir eleştiri getirilememiştir. Kaldı ki şöyle bir 100-150 sene sonra geriye giderseniz zaten bu tarz evliliklerin olduğunu görürsünüz ki ben bunları Küçük yaşta evlilik meselesinde izah ettim. Sonuç itibariyle bu tarz evlilikler din değildir. Bu tarz evlilikleri dini saiklerle izah edemezsiniz. Bu tarz evlilik yapanların dini kimliğinden dolayı da dini suçlayamazsınız. O nedenle de bu kimlikte olanla din olanı ayırmak gerekiyor. Hocam işte kimisi diyor ki yani buna ne diyeceğiz? Yani küçük yaşta evliliği Kur'an niye düzeltmedi falan. Kur'an sizin yaşınızla ilgilenmez. Kur'an hukukla ilgilenmiştir. Bu mesele problem olmadığı için de burada nikah çağını esas almıştır. O zaman Hazreti Ömer nikah çağını dikkate almadı mı? Demek ki almamış. Yani Hazreti Ömer nikah çağını dikkate almadıysa vay efendim Ömer Kur'an'a aykırı mı davrandı? Onu sorarsanız Hazreti Ömer aynı zamanda da şeye de karşı çıkıyor. Ne derler ona? Müellefe-i kulübede. O da Kur'an'da vardır. Bak diyor ki o zaman öyleydi, bugün böyle. Demek ki zamana, şartlara göre Ömer bu tarz farklılıklar, farklı yorumlar getirebiliyor. Veya bir ayeti ihlal etmiş olabilir. Nitekim de muta nikahıyla ilgili videoda size anlattım. Hazreti Peygamber yasaklamasına rağmen, Kur'an'da böyle bir şey olmamasına rağmen, Peygamberin yasağına rağmen hem Hayber'de hem Huneyn Savaşı'nda insanlar esir kadınlara saldırdılar. Yani bu Arap örfü, ne yapalım yani? Dolayısıyla da Arap örfünün ne süslü püslü gösterme derdimiz var. Hele hele benim hiç olmaz. Ne de ama buradan da din çıkarılmaz veya bundan dolayı da bu tarz olaylarla ismi geçenleri suçlamanın, yargılamanın da bir mantığı yoktur. Bu cehaleti gösterir. Çünkü siz 1400 sene önce farklı kültürün bir çocuğu olarak 1400 sene önceki bir hadiseyi almışsınız, ağzınıza sakız ediyorsunuz ama yani onuruna, insanların onuruna, şerefine, haysiyetine hakaret ediyorsunuz ama o dönemde bu sizin baktığınız pencereden bakılmıyordu, görülmüyordu. Mesela Peygamber ile Ayşe'nin evliliğinde küçük yaş evliliği diyoruz ama bizzat Ebu Bekir diyor ki yani Mekke'de konuşulmuştu ya, yani evlenmeyecek misin, kadın, eşini yanına almayacak mısın diyor. Yani baba bizzat göndermeye çalışıyor. Onun için de hele hele Araplar da böyle soylu birisi veya işte idareci, kabile reisi birisine kız vermek aynı zamanda bir özel payedir. Bugün de öyle değil midir? Zengin bir aileye, soylu bir aileye veya işte üst düzey bir bürokrata, ne bileyim işte herhangi bir üst düzey birisine birisi talip olsa kızlarına birilerinin hiç sorusu olur mu? Bu bunun gibi bir şeydir işte. Biraz da böyle bakın. O nedenle de bunları böyle yargılamak yerine anlamak gerekiyor. Ve buradan her zaman da söylüyorum. Buradan din çıkmaz, çıkaramazsınız. Ne kadar uğraşsanız da buradan din çıkmaz. Bundan dolayı dine de bir halel gelmez. Boşuna da uğraşmayın. O nedenle de bu vesileyle sözlerimi bağlarken şu iki noktaya daha değineyim. İddialara göre biraz hızlı konuştum çünkü video uzun ama olabildiğince de kısa tutmaya çalışıyorum zamanı. Hazreti Ömer'in bütün hedefi bu kan bağı akrabalığı elde etmektir. İddialara göre Ümmü Gülsüm'den Zeyd ve Rukiye adında iki çocuğu doğmuştur. Ama Zeyd'le annesi aynı günde vefat edecektir. İddiaya göre Zeyd kabile içerisindeki, yani Adi bin Kâboğulları içerisindeki bir kavgaya karışmış ve yaralanmış. Bundan dolayı Yani yara alınca fazla sürmemiş. O arada annesiyle beraber Muaviye'nin halifeliği döneminde aynı günde vefat etmişlerdir. Rukiye adında bir kızının olduğu ve Rukiye'nin ise bir başka İbrahim bin Nuaym ile evlendiği falan zikredilir. Bunlar ama netice itibariyle Hazreti Ömer'in bu soydan soyu devam etmemiş. Yani Ömer'in beklentisi gerçekleşmemiş. Peki bütün bunlara rağmen Şiiler nasıl bakıyorlar mevzuya? Biraz da bu taraftan bakalım. Şiilere baktığınız zaman onların birinci görüşüne göre hiç zaten böyle bir evlilik olmamıştır. Çok daha ilginç yorumlar vardır. Çünkü Ömer'i günahları kadar sevmezler onlar. İkinci bir yorum olarak da Hazreti Ali'nin cinlere hükmedebildiğini, Necran'dan getirdiği bir cinle Ömer'i evlendirdiği, yani çocuğunu kurtarmak için çocuğunun suretine cini soktuğu ve bu şekilde evliliğin gerçekleşmediğini iddia etmişlerdir ki bu da çok ilginç bir yorumdur tabii. Diğer yandan Hazreti Ali'nin aslında yani Fatıma'dan doğan kızıyla değil de Ümmü Gülsüm Ebu Bekir'le Esma'nın evliliğinden doğan kız olarak nitelenmiştir. Dolayısıyla da Ömer Ebu Bekir'in Ali'nin kızıyla değil aslında Esma ile Ebu Bekir'in kızıyla evlendirmiştir gibi böyle de bir yorum ortaya atılmıştır. Ama bunlar tabi dediğimiz gibi Ömer'e rezervden kaynaklı yorumlardır. Netice itibarıyla Hazreti Ömer vefat ettikten sonra babasının vasiyeti gereği Ümmü Gülsüm Avn'la evlenecektir. Çünkü Avn Hazreti Ali'nin yeğeni, yani abisinin oğludur. Zaten kızını da ona vermek istediğini söyleyecektir Ömer'e ama Ömer ısrar edince bu evlilik gerçekleşecektir. Zaten aynı zamanda da Avn'ın annesiyle Ali evlendiği için bir bakıma hem amcadır hem üvey baba konumundadır. Dolayısıyla da aileye zaten sahip çıkmıştır Ali. Avn'la evlendirecektir. Hatta Avn vefat edince bu sefer Abdullah'la evlenecektir Ümmü Gülsüm. Dolayısıyla da yani kayınbiraderiyle bir başka ifadeyle söylersek ve elimize gelen daha doğrusu elimizdeki tablo bu. Yani bunları anlatırken ne evirip kıvırma derdindeyim, ne olanı olduğundan abartılı gösterme derdindeyim, ne savunma derdindeyim. Elimden geldiğince bir fotoğrafa bakarak yani konunun da az buçuk işte erken dönem konularının üzerinde yoğunlaşmış birisi olarak benim ulaştığım neticeler, çıkan tablo budur. Hiçbir zaman doğrunun adresiyim demiyorum ama baktığınız zaman 12-13 yaşındaki evlilik, bu evliliğin savunulabilir bir tarafı yoktur. O nedenle de ne Hazreti Ömer, ne Hazreti Ebu Bekir, ne Hazreti Ali bu bağlamda hatadan aridirler. Yani onların da hataları vardır, onların da eksikleri vardır ve neticede eksik yapmışlardır. Bunu bu şekilde görmek lazım. Bu şekilde bakarsak ve kültürel kodlar üzerinden meseleyi irdelemeye çalışırsak daha doğru sonuca varırız diye düşünüyorum. Umarım bu konuyla ilgili tartışmalara ve bu meseleyi dinin içerisinden gösterip de dine saldıran hani Dilim varmıyor. Ben kimseyi böyle ötekileştirir bir tarzda bakmıyorum. Yani ateistler deniyor, şu deniyor, bu deniyor. Ne bu klasik rivayet perestlerin savunduğu gibi savunulacak bir evliliktir veya görmezden gelinecek bir evliliktir. Ne de dediğimiz gibi dine dışarıdan bakanların dediği gibi bu rivayetlerden hareketle işte Ömer daha buluğa ermemiş kızla evlendi gibi böyle saldırıp da buradan dine malzeme çıkmaz. Yani zaten ben bu iki tarafı da şöyle yorumluyorum. İkisi de aşırı uçtur. İkisi de rivayetten beslenirler. İkisinin de kaynağı rivayettir. Yani melankolik, romantik rivayetleri alır dinin içerisine yerleştirirseniz ve bunlar layüsel derseniz, din derseniz ve hatta vahiy derseniz bunu savunmak zorunda kalırsınız. Bunu savunduğunuz için elin oğlu da gelir beri taraftan bunları din diye savunur. İkisi de yanlış. İkisi de din dışında olan hadiseler. Bunlar rivayet. Neticede örftür, kültürdür. Bu kültürde bunlar vardır. Bugün yok mudur mesela ülkemizin doğusunda atıyorum 70 yaşındaki dedem icabında bastırdığı zaman parayı 20 yaşında, 25 yaşında ikinci, üçüncü eş alıyor mu? Alıyor. Daha neyi konuşuyoruz o zaman? Demek ki bunlar örfte olan şeyler. O yüzden örfle dini birbirinden ayırın derim ve bu gözle bakarsanız meseleleri daha kolay anlayacağınızı tahmin ediyorum. Teşekkür ediyorum.